Arkadaşlar bugün sizinle birlikte karakterlere alınabilecek en iyi kostümleri sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Videonun sonunda bir tane mega kutu açacağım. Mega kutuyu görmek için de videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar videomuza geçelim. Dükkan kısmından şöyle bir kataloğa geçiş yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bir saniye şuradan tura girdi. Çıkış verdim arkadaşlar. Şuradan bir şeyimizi seçelim. Ona göre buradan. Burada kataloğa geldik arkadaşlar. Shelly için alabileceğiniz en iyi kostüm şu anda. Bence arkadaşlar Yıldız Shelly. Yıldız Shelly Megakutulardan çıkabiliyor ve gerçekten güzel bir kostüm. Squad Buster Shelly de güzel. Onu bedavaya vermişti ama bence Yıldız Shelly daha iyi. Colt'a geçelim. Arkadaşlar çoğu kişi Mega Colt falan diyor olabilir. Ama bence en iyisi köpek balığı Colt. Bence en iyisi köpek balığı Colt arkadaşlar. Bull'a geçelim. Bull'un bir sürü güzel kostüm var da. Arkadaşlar bunu düşünmeye çok gerek yok. En iyisi bence Minotaur Bull arkadaşlar. Ama gizemli kostüm ya. Birazcık pahalı. Yani sizin için de almak zor olur. Brock'un en iyi kostümü arkadaşlar. Brock'ta pek ben karar veremedim ama Zeus Brock'la Super Ranger'lar arasında kaldım. Mavi olan çok güzel. Ama Zeus Brock da iyi de. Zeus Brock arkadaşlar gereksiz derecede pahalı ya. Bence Super Ranger Brock daha iyi. Yani arkadaşlar görüntü açısından eşitler ama gerçekten birisi 199 taş, diğeri 5000 mücevhere de alınabiliyor yani. Rico'ya geçelim. Arkadaşlar Rico'da hangisi alınabilir? Düellocu Rico var ya. Ben düellocu, özür dilerim. Ben düellocu Rico'yu sevdim arkadaşlar. Rico Chat'in kırmızı olanı. Bence gayet güzel bir kostüm. Olabilir. Bunu alabilirsiniz. Hem süper ender, fiyatı da uygun. Ha, ayrıca bölüm sonu canavarı, bölüm sonu Rico da gayet iyi. Aşamalı kostümü. Spike'ın en iyi kostümü. Arkadaşlar ben burada en iyi demeyeyim. Ucuza gelen güzel kostüm diyeyim arkadaşlar. Mesela çizgi film Spike gerçekten iyi bir kostüm ama çok pahalı. 299 taş. Böyle az buz bir şey değil. Ucuza alabileceğiniz en iyi kostüm Sakura veya Robo Spike bence arkadaşlar. Çünkü hem bakın birisi 149 taş, diğeri 79 taş. Hatta şu anda indirimde 69 taş arkadaşlar.
Barley'in en iyi kostümü. Arkadaşlar, Supercell ID'ye bağlamadıysanız en iyi kostümü Süper Şövalye Barley arkadaşlar. Eğer Supercell ID'ye bağladıysanız Büyücü Barley kalabilir. Büyücü Barley de iyi arkadaşlar. Jessie karakterine gelelim. Arkadaşlar, Şövalye Jessie gerçekten çok iyi bir kostüm. Gerçekten. Şövalye Jessie'yi alabilirsiniz arkadaşlar. 500 ama 5000 mücevhere gerçekten uygun fiyat arkadaşlar bu kostüme göre. Bence Şövalye Jessie en iyisi. Nita'ya gelelim. Arkadaşlar, Nita'nın bir sürü kostümü var. Ama bence en iyisi Rui Show Nita. Rui Show Nita hem daha ucuz diğerlerine göre. Mecha Godzilla, Fil Nita'ya göre daha ucuz. Ve gerçekten güzel bir kostüm. Yeni ay yılı serisine arkadaşlar çok iyi bir kostüm bence. Dynamike'ın kostümlerinden arkadaşlar bence alabileceklerinizden en iyileri Küflü Mike, gizemli kostüm ama. Koç Mike alabilirsiniz arkadaşlar. Koç Mike, Tengu Mike, PSG Mike. Bunlar gerçekten acayip iyi kostümler. Aşçı Mike da güzel. Robo Mike güzel arkadaşlar. Bir ara yumurtalardan bedavaya çıkabiliyordu. Onu da o zaman alabildiyseniz şanslısınız. El Primo'ya gelelim arkadaşlar. El Primo'nun en iyi kostümü arkadaşlar. Gizemliyi de koyarsak oyun kurucu El Primo arkadaşlar gerçekten çok iyi bir kostüm. Ama birazcık pahalı. Onu istemiyorsanız El Rey Primo arkadaşlar. El Rey Primo çok iyi bir kostüm. Ayrıca 149 taşı da gerçekten iyi bir kostüm. Poco'ya geçersek arkadaşlar CCTV Poco var. Desperado Poco. Arkadaşlar bence en iyisi Desperado. Ama Pis Poco da iyi sayılır ama çok şey değil, benim tarzım değil. Bence arkadaşlar Desperado Poco. Arkadaşlar 5000 mücevhere gerçekten çok iyi bir kostüm. Hem de Brawl Pass kostümü arkadaşlar. Piper'ın kostümlerinden
You're welcome.
Kelebek Piper iyi. Falcı Piper arkadaşlar gerçekten iyi. Bayraktar da idare eder de Athena Piper en iyisi arkadaşlar. En iyisi Athena Piper arkadaşlar. En iyisi dediğim Falcı Piper da iyi olabilir ama ikisi de çok iyi. Arkadaşlar benim size önerdiğim alabiliyorsanız Falcı Piper arkadaşlar. Falcı Piper gerçekten iyi bir kostüm. Bana geçen Aşk Meleği Piper çıkmıştı. Ben pek beğenmedim bu kostümü. İyi ama ben kullanmıyorum yani. Bu videodan sonra da Aşk Meleği Piper'ını kullanacağım. Falcı Piper'ı alın arkadaşlar. Mümkünse Falcı Piper.
Pam'e gelelim. Arkadaşlar Pam'in çok iyi bir kostümü yok. Borsacı Pam. Pam tatilde. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kötü kraliçe Pam efsaneviliği hak ediyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar söyleyin bunu. Bence arkadaşlar en iyi kostümü Borsacı Pam. Gerçekten ucuz ve iyi bir kostüm. Sonraki savaşçımız Tara arkadaşlar. Arkadaşlar Tara'da alıyorsunuz bakın. Talih düşmanı Tara çok iyi kostüm. Çöl fırtınası Tara çok iyi kostüm. Şehir Ninja Star'a en iyi kostüm arkadaşlar. Şehir Ninja Star'a. 500 mücevhere gerçekten acayip iyi bir kostüm. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu çok sevdiğim, çok sevdiğim bir kostüm arkadaşlar bu da. Şehir Ninja Star arkadaşlar gerçekten çok iyi bir kostüm. Daryl'a gelirsek arkadaşlar buradan maskot Daryl'ı gerçekten zaten bedavaya veriyor. Cupcake Daryl idare eder. Güzel. Çarpışmaya hazır Daryl arkadaşlar. Cupcake Daryl ve çarpışmaya hazır Daryl arasında bir şeyim yok ama bence Cupcake Daryl daha iyi arkadaşlar. 5000 taşa gerçekten Cupcake Daryl iyi bir kostüm. Penny'e gelelim. Penny de arkadaşlar Penny'nin en iyi kostümü Ay laneti Penny arkadaşlar. Bunda hiç düşünmeye gerek yok. Gerçekten kötülük elçilerinin bir kostümü. Gerçekten iyi bir kostüm arkadaşlar. Bence bu kostümü alabilirsiniz. Arkadaşlar Frank'in kostümü. Arkadaşlar şuraya bir gelelim. Hayalet Şövalye Frank arkadaşlar. Bu kostümü sevmeyen var mı? Lütfen birisi söylesin bana. Bu kostümü sevmeyen var mı Frank mi? Frank mainleri size soruyorum. En sevdiğiniz kostüm ne? Bence Hayalet Şövalye Frank'i alabilirsiniz arkadaşlar. Tick'te Kerberos Tick gerçekten çok iyi. Çok iyi bir kostüm. Alabilirseniz alın bence. Rosa'ya gelirsek arkadaşlar buradan Amigo Rosa veya Mantis Rosa. Coco Rosa da olabilir de. Arkadaşlar bence burada en iyisi Mantis Rosa. Mantis Rosa gerçekten iyi ama Amigo ve Coco Rosa da iyi. Ben bununla kararsız kaldım. Siz bundan kendi istediğinizi alabilirsiniz. Yani zaten kendi istediğinizi alırsınız ama. Bu üçü de gayet iyi kostümler arkadaşlar. Carl kostümü arkadaşlar. Carl kostümü. Motorcu Carl. Sultan Carl. Leonard Carl. Goblin Carl. Domuz Binici Carl. Arkadaşlar Domuz Binici Carl gerçekten iyi kostüm. Motorlu Carl en iyi kostüm arkadaşlar bence. Sultan Carl da iyi ama Motorcu Carl daha iyi bence arkadaşlar. Bence Motorcu Carl. 8 bit arkadaşlar. Perili Köşk 8 bit. Bunu hiç düşünmeye gerek yok. Ben bunu direkt geçebilirim.
Bir de arkadaşlar gitmeyin. Altın Neko B, Mega Böcek B almayın direkt. Arkadaşlar B-Byte'a gelin. Hepsinden daha iyi bir kostüm ve daha ucuz arkadaşlar. B-Byte. Emz'in kostümlerinden Harajuku Emz gerçekten en iyi kostümü galiba. Medusa Emz'ler Brawl Pass'te şu anda parayla satıldığı için onları eklemeyeceğim. Harajuku Emz alabileceğiniz en iyi kostüm bence arkadaşlar. Süper Ender fiyatına göre gayet iyi. Jackie de gerçekten dalga ustası Jackie gayet iyi. Ultra sondajcı Jackie de iyi ama bence dalga ustası arkadaşlar. Colette'e gelince arkadaşlar Gladiator, Müfettiş, Skyline. Arkadaşlar burada Skyline Connie de olabilir. Gladiator Colette de olabilir ki ben Gladiator Colette gerçekten seviyorum. Bu olabilir arkadaşlar. Gladiator Colette. Edgar'a gelince arkadaşlar Hırsız Edgar gerçekten gayet iyi bir kostüm. Hızlı silahşör Edgar da iyi. Bence hızlı silahşörü alabilirsiniz. Hem daha uygun arkadaşlar ama alabiliyorsanız hırsız Edgar daha iyi. Bele gelelim Mercan Bel arkadaşlar. Mercan Bel. Destans kostüm gayet iyi. Fiyatı da iyi arkadaşlar. Grom'un kostümlerinde 10 yüzlü Grom.
Teaching, but you are not learning.
İyi bir kostüm. Gizemli ama Grom'un kostümleri çok iyi değil arkadaşlar. Bence Grom'dan kostüm almaya gerek yok. Buzz'ın kostümleri arkadaşlar. Buzz'ın kostümleri konusunu ben konuşamam şu anda. Yapımcı Buzz acayip iyi. Buzzette de iyi. Ama alabiliyorsanız Godzilla Buzz arkadaşlar. Griff'in kostümlerinden Batık Sandık Griff. Başka kostüm yok arkadaşlar. Griff'te aman Ash'te Krampus seç arkadaşlar. Ash'te Krampus seç çok daha iyi. Bütün kostümlerinden daha iyi Ash'in. Lola'da Galaksi Fırtınası gerçekten iyi. Kitsune Lola da iyi. Arkadaşlar Galaxy veya Kitsune Lola ikisi de çok iyi kostümler. Janet'ın kostümlerinde yer çekimi ustası Valkür. Arkadaşlar bakın Valkür Janet gayet iyi bir kostüm. Ay savaşçısı Janet da iyi ama bence Valkür Colette daha iyi arkadaşlar. Ama Valkür Janet, çok özür dilerim arkadaşlar, pardon. Sen de arkadaşlar Sezar Sam çok iyi. Hiç de güzel. Katil palyaçoyu alabilirsiniz arkadaşlar. Diğerleri kadar güzel olmayabilir ama daha ucuz. Ucuza da iyi bir kostüm arkadaşlar. Gus'ın kostümlerinden Balon Seli. Griff'in kostümlerinden Dedektif Grey. Mandy'den arkadaşlar buradan Magma Mandy.
Willow'da arkadaşlar bence Akrep Willow. Diğer kostümünü hiç yapmanıza gerek yok. Akrep Willow kat kat daha iyi. Hank, Rodeo Hank alabilirsiniz. 199 taş ama birazcık pahalı. Ama köpek balığı Hank de gayet iyi bir kostüm. Chuck'a gelirsek arkadaşlar, çöl akrebi Chuck. Arkadaşlar bu kostümü düşünmeyin arkadaşlar. Efsanevi hak etmiyor arkadaşlar. Bu kostüm efsanevi hak etmiyor. Gizemli hak ediyor arkadaşlar bu kostüm. Kızıl Chuck'ı alabilirsiniz o yüzden daha uygun fiyata. Arkadaşlar Arıza Larry ve Lawrie. En iyi kostümlerden biri Arıza Larry ile Lawrie arkadaşlar. Melody'de sırf Melody var zaten, başka bir kostüm yok. Arkadaşlar bakın. Dionysos Angelo arkadaşlar çok iyi fiyata çok iyi bir kostüm. Arkadaşlar Angelo oynuyorsanız bu kostümü almalısınız bence. Draco arkadaşlar, Draco'da kostüm almanıza gerek yok bence. Lily'de yok. Berry'de de gerek yok da Mortis'in arkadaşlar, Mortis kostümlerine geldi mi dur. Dur oradan. Serseri Mortis'i alıyorsun, geçiyorsun. Arkadaşlar en iyi kostümlerinden biri Serseri Mortis ya da Mecha Mortis. Crow'un kostümlerine arkadaşlar tartışmaya kapalıyım bu konuda. Anka Crow en iyisi arkadaşlar. Anka Crow gereğinden, ya gereği kadar pahalı ama eğer çok harcamak istemiyorsanız Haydut Crow'u da alabilirsiniz. Haydut Crow da gayet iyi bir kostüm. Bu arkadaşlar Horus Bo'yu alabilirsiniz. Zebani Bo'yu alabilirsiniz. Ve Arjuna Bo'yu alabilirsiniz. Arkadaşlar bunların dışında size çok önereceğim bir şey yok.
My mind is clear.
Yani bunları almanızı öneriyorum. Diğerleri çok iyi değil. Cin'e gelince arkadaşlar ya kötü cin ya da kara samuray cin. Bence arkadaşlar buradan kara samuray cin daha mantıklı. Aynı fiyata daha iyi kostüm. Bir kere Mecha Leon'lar, aman özür dilerim, Leon kostümünde Dinozor Leon alabiliyorsanız da Mecha Leon. Bibi kostümlerine gelince arkadaşlar en iyi kostümü oyuncu Bibi arkadaşlar. Ondan sonra lanetli korsan Bibi ve zombi Bibi yanında geliyorlar. Arkadaşlar ucuz alabileceğiniz en iyi kostümlerden birisi Zombi Bibi. Ayrıca bir de Supercell Make kostümü arkadaşlar bu kostüm. Sandy'nin kostümlerinden Fener Sandy arkadaşlar en iyi kostümü. Fener Sandy'yi alın mümkünse arkadaşlar. 5000 mücevhere gayet iyi.
Mr. P'de Mr. Ejder Meyvesi arkadaşlar. Yeni gelen kostümlerimizden biri Mr. Ejder Meyvesi. Arkadaşlar bunu alabilirsiniz. Supercell Meg kostümü ve gayet de iyi bir kostüm arkadaşlar. Max'e gelelim. Hermes Max gerçekten iyi ve süper ender. Sokak kıyafetli Max en iyisi bence arkadaşlar. Sokak kıyafetli Max en iyisi. Bunu 2750 mücevhere alabilirsiniz bence arkadaşlar. Gayet uygun bir fiyat. Gale'da arkadaşlar Squeak avcısı Gale. Bundan iyi bir kostümü yok Gale'ın arkadaşlar. Nani. Ares Nani'yi alamazsınız büyük ihtimalle. Sally Nani de iyi arkadaşlar bakın. Sally Nani destans kostümü gerçekten iyi. Sprout'tan arkadaşlar Astronot Sprout. Surge'den arkadaşlar tartışmaya kapalı bu konu. Buradan Kraken Surge'ü alıyorsunuz, geçiyorsunuz arkadaşlar. Belki Jean Surge'ü de olabilir. Amber arkadaşlar. Patenci Amber en iyisi arkadaşlar. Arkadaşlar bence buz kraliçesi Amber efsanevilik hak etmiyor. Destansı da kalmalıydı bence. Lou'dan Taş Trolü Lou arkadaşlar, Lou'nun en iyi kostümü. Taş Trolü Lou. Byron'da arkadaşlar Patron Byron çok iyi. Raf'ta Marshall Raff'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten ucuz bir kostüm. Stu'da Korkunç Stu gerçekten iyi bir kostüm arkadaşlar. Skorcu Stu çok pahalı. Squeak'te arkadaşlar buradan bence en iyi kostümü Ay Tavşanı Squeak olabilir arkadaşlar. Ay Tavşanı Squeak hem ucuz hem güzel bir kostüm. Arkadaşlar bence buradan Jaguar Totemi Meg. Megalodon Meg de iyi ama gizemli çok pahalı. Fang gelince arkadaşlar burada akan sular durur. Akan sular durur arkadaşlar. Buraya gelince. Sizce arkadaşlar şuradaki Fang Guardian mı daha iyi? Balkava Fang mi daha iyi? Ahtapot Fang mi daha iyi arkadaşlar? Birisi bana söyleyebilir mi? Birisi gizemli, birisi destansı, diğeri süper ender. Arkadaşlar en iyisi bence Ahtapot Fang. Hem gayet tasarımı güzel, güzel iyi bir kostüm ve süper ender gerçekten iyi. Benim Fang'im olursa ben Ahtapot Fang'i alacağım arkadaşlar.
Özür dilerim bir de arkadaşlar. Elim çarptı. Eve. Dikenli Eve zaten başka kostüm yok. Bonnie'de arkadaşlar alıyorsanız Dokungaç Bonnie en iyisi, süper ender kostüm. Otis'te Uni Otis gerçekten çok iyi, bunu almalısınız. Buster'da arkadaşlar bence Testereli Buster daha iyi. Chester'da arkadaşlar hiç Loki'ye, Karanlık Chester'a hiç takmayın. Orman Ruhu Chester en iyisi. RT'de Poseidon RT gerçekten iyi kostüm. Kızıl RT'yi alabilirsiniz. Destansiye gayet iyi bir şey. Maisie'den arkadaşlar Mekanik Maisie ve Orman Kraliçesi Maisie. Bence Orman Kraliçesi Maisie'yi alabilirsiniz. Destansı fiyatına gerçekten iyi. Cordelius'ta arkadaşlar Akıncı olabilir, Odin olabilir. Diğerlerini boş verin geçin. Doug'da arkadaşlar Doug'a yeni kostüm gelecek biliyorsunuz. Korsan Doug. Korsan Doug'ı almak mantıklı mı? Mantıklı bence ama diğer kostümlerini almanıza gerek yok dedim. Pearl'de Antika Pearl var. Başka kostüm yok. Charlie'de arkadaşlar inanılmaz Charlie. Virüs Charlie gerçekten efsanevi olmasına göre o kadar iyi bir kostüm değil. Efsaneviye göre değil bence. Gizemli'yi hak ediyordu. Mico'da arkadaşlar Huysuz Miko. Huysuz Miko destansı ve gayet iyi fiyat. Kit'te de Cowboy Bill arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Son mega kutumuzu açıp bu videoyu kapatalım. Mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Umarım bir karakter çıkabilir. Umarım güzel bir karakter. 8 yazdı arkadaşlar. 8 yazdı. 2 elmas, 200 mücevher. 3'te Brock sahilde kostümü. 1. Devam. Shelly'e kostüm. Şerif Shelly. Devam. 2. Buradan yazlıkçı Jessie. 3. Ve Shelly'nin rozeti. Arkadaşlar bu kadar kostüm bekliyor muydunuz? Lütfen birisi bana söyleyebilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar birisi bana söylesin. Jessie'ye kostüm. Brock'a kostüm çıktı. Ki arkadaşlar biliyorsunuz daha önceki videolarımı izlediyseniz Brock'a bir önceki videoda da bu Brock çıkmıştı. Şimdi de Brock sahilde çıktı.
Ooh, you got destroyed.
Shelly'ye Şerif Shelly çıktı. Ama Yıldız Shelly bence daha iyi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.